Gelecek, sen göreceksin bak. Korkacak hiçbir şey yok.
Neden Ahu Hanım?
Çok güzel şeyler olacak.
Sen yine bir işler çeviriyorsun ama nedir bilmiyorum. Bak hiç öyle bana cilve milve yapma. Hiç bana öyle cilve yapma.
Tamam da anneanne barıştık mı?
Tamam, barıştık.
<laughs>
Aa, hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Buyurun lütfen. Rahatsız olmayın.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Biz de sana teşekkür ederiz. Torunun da yanımda ya. Çok mutlu oldum biliyor musun?
Beyhan Hanımcığım, şimdi kendimde bir sorumluluk hissediyorum.
Evet.
O yüzden size ben bu işin doğrusunu bir anlatmakla mükellefim. Beyhan Hanım, aşk çok güzel değil mi?
Olabilir. Aşk güzel bir şeydir. Gerçekten çok güzel bir şey ama bence benden taraf o aşk çok eskilerde kaldı.
Niçin?
Tam böyle yaşamak ister, istediğim bir aşk ama maalesef ben yarı yolda bırakılan bir kadınım ben de. Onun için aşk diye bir şey yok benim gözümde.
Acaba başkalarının dolduruşuna biraz fazla gelmiş, iftiralara inanmış, siniriyle biraz böyle öfkeli hareket almış, biraz da inadına acaba yenik düşmüş bir kadın olabilir misiniz?
Hayır.
Ve bu size kırk yıl kaybettirmiş olabilir mi?
Asla inanmıyorum öyle şey.
Beyhan Hanım, ben de size ait emanetler var.
Buyurun. Emanetlerim şöyle.
Bunlar ne biliyor musunuz?
Buyurun.
Çok güzel bir kadına yazılmış olan, sahibini arayan sahipsiz mektuplar. Ben iznimi aldım. Bir tanesini mesela size okuyabilirim. Bakalım anımsayacak mısınız?
Bir saniye Ahu Hanım. Biz ne için çağırdınız beni? Niçin geldim ben? Konu neydi?
Anneanne, ya ben bu programa aslında
Hani mektuplar benimle ilgili değil bunlar. Ben mektup için gelmedim.
ben bu programa aslında dedem için başvurdum.
Hangi dedenden bahsediyorsun sen be?
Hangi dedem olacak anneanne Allah'ını seversen? Tabii ki Almanya'da yaşayan dedem için başvurdum.
Kızım bitti o iş. Allah onu bildiği gibi yapsın.
Tamam da neden bitti?
Demeyin.
Hayır.
Beyhan Hanım, ben size, siz yanlış adres verdiğiniz için hiç duyamadığınız birkaç satır okuyayım mı?
Buyurun.
İzin verir misiniz bana?
Bilmem. Okumak istiyorsanız okuyun.
Anneanne hadi ya lütfen ya. Bak benim için.
Bilmem.
Lütfen.
Dinleyin bakalım. Size neler yazılmış.
Aslında hiç dinlemek istemiyorum. Ama okumak istiyorsanız okuyun.
Kalbinizle dinleyin. Okumak istiyorum, evet.
Yani kalbimi dinlemek istemiyorum ama sizin hatırın için dinleyeceğim.
Sevgili karım, çilek kokulu. Hasret içinde bir gün benimle konuşmanı bekliyorum. Ne bir ses çıkarıyorsun, ne bir cümle kuruyorsun. Sevdamın çok uzaklarda olduğunu biliyorum ve ona uzanamıyorum. Yıllar önce buraya gelirken bana verdiğin kumaş hala sen kokuyor. Sana yalvarırım, artık şu inadından vazgeç ve sana kavuşmama izin ver. Seni çok seviyorum, Çetin.
Teselli bulunca işte biz o
Ben sevmiyorum, öyle bir şey de yok. İnanmıyorum bu sevgi, bu aşka inanmıyorum. Çünkü o kalbini aldı, bir başkasına verdi.
Kime verdi anneanne?
Bir şey söyleyeyim mi? Bence kalbini alıp bir başkasına vermemiş. Bir biberi almış, hamile aşeren bir kadına vermiş Beyhan Hanımcığım.
Ha, öyle mi?
Evet.
Sana söyleyeyim mi Ahu Hanım? yetmiş yıllarda o biberler ne kadar pahalıydı biliyor musun? Biz marketlere giriyorduk, tane alıyorduk ve ağız tadımızla yemek yiyemiyorduk. Anlıyor musunuz?
Ya bir dakika ne biberi ya?
Ama hamileydi ve komşuydu. Bakın kim geldi.
Ya anneanne lütfen ya.
Gitmeyin. Ne olur.
Lütfen, lütfen gitmek
Bak benim hatırım için.
Ne olur.
istiyorum, bırakın lütfen.
Yalvarıyorum.
Bak benim hatırım için lütfen anneanne.
Ne olur. Ne olur.
Bak rica ediyorum.
Of tamam, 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 tamam,
Rica ediyorum.
Tamam biraz otur bak sonra gitmek istersen beraber gideriz söz tamam mı?
tamam. Tamam.
Buyurun. Çetin Bey, Beyhan Hanım diyor ki yetmişlerde biber o kadar pahalıydı ki anladığım kadarıyla şunu demek istiyorsunuz. O pahalı olan biberi kişi sadece aldığında herhalde en sevdiği ve en değer verdiği insana.
Tabii canım, o biberler o kadar pahalıydı, o kadar değer verdi, kişiye götürdü verdi. Benim evimde, benim evimde o zaman biz çalışıyorduk, bizde yokken, para kazanmaya çalışırken, biriktirmeye çalışırken o aldı götürdü başkasına verdi. Öyle bir şey olur mu?
Ama o kişiye sizden daha çok değer verdiği için değil, o kendi kalbinin iyiliğinden hamile bir kadın aşerdiği için ona yardım etmek maksatlı o biber. Ben sizden bir şey rica edebilir miyim?
Buyurun.
Çok rica ediyorum, ne olur beni kırmayın. Hatta size yalvarıyorum. Aradan kırk yıl geçmiş. Birbirinize bakar mısınız?
Bakmak istemiyorum.
Lütfen.
Bakmak istemiyorum, yüzünü bile görmek istemiyorum. Bak sinir etmeyin, Almanya'da nasıl bıraktıysam şurayı da terk eder giderim.
Beyhan Hanım, inanın, inanın burayı terk edici, terk edip gideceğinizden benim hiç şüphem yok.
Anneanne lütfen ya.
Terk edip gidebilirsiniz, hakkınızdır.
Anneanne lütfen benim hatırım için.
Bakın torununuz, kızınız ayrı bir yerde üzgün, torununuz burada size yalvarıyor.
Lütfen anneanne ya. Lütfen bak.
Ben hayatımızda ilk defa sizinle karşılaştık. Ben de size yalvarıyorum. Lütfen rica ediyorum. Çetin Bey'e dönüp bakar mısınız?
Çilek kokulu. Biliyordum ki onun alacak gücü yoktu. İkimiz de biliyoruz. Ben bir iyilik yapmak istedim. Ama sen bunu yanlış anladın. Yapılan dedikoduya inandın. Sana defalarca anlatmaya çalıştım. Peşinden geldim. Benden hep kaçtın. Çocuklarımı da benden uzak tuttun. Daha ne kadar sürecek bu?
Bende de pişmanlıklar oldu tabii ki.
Ancak bana...
Keşkeler oldu hayatımda benim de.
Ben kırk yıl bekledim. Bundan sonra artık birlikte olmamızın ne zararı var ki? Bundan daha başka bir şey isteyemem.
Çok teşekkür ederim.
kırk yılımız boşa geçti. Artık bitsin bu. Bir kırk yıl daha bekleyemem.
Böyle senle ne de sensiz
Lütfen. Lütfen. Ben elimden geleni yaptım. Yıllarca bekledim. Yıllarca peşinden koştum. Artık beni anla lütfen. Ben seni asla aldatmadım.
Tamam.
<clears throat> Ben artık siz gençleri biraz baş başa bırakayım.
ne hayal
Sağ ol fındık kurdum benim.
Sizi çok seviyorum.
Ay biz de seni çok seviyoruz canım benim.
Kızımın yapamadığını sen yaptın.
Seni çok seviyorum canım benim.
Fındık kurdu. <laughs> Sağ ol, var ol kızım benim.
sensin ne de benim. Şimdi sensizim, sen de bensiz. Bir an gelip de
Bu hayatta inanacağınız ve sığınacağınız tek şey sevgi olsun. Sizi seviyorum. Kendinizi sevin. Hayatı sevin. Sakın unutmayın, hayatta her zaman bir şansınız daha var. Bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun.
etrafımızı
Bir ömrü tükettik. Bundan sonraki ömrümüz iyi olur inşallah.
boşluk
İnşallah.
bitmeyecek,
Artık. Soğuğumuzu yeterince soğukta aldık zaten.
anlamsız gelecek. İşte biz o gün tükeneceğiz. İşte biz o gün tükeneceğiz. İşte biz o Gün tükeneceğiz.